Merhaba arkadaşlar, ProMixHD'den herkese merhaba. Bildiğiniz gibi dün bir video yayınlamıştım. Virüs şakası yapımı videosu. Bu da onun ikinci serisi. Birinci video çok beğenilmişti. Ben de ikincisini çekeyim dedim hemen bekletmeden. Hemen şey yapacağız. Nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Yeni diyoruz. Sağ tık yeni kısa yol. Buraya shut down boşluk eksi T boşluk, pardon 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 eksi S boşluk eksi T boşluk yüz yirmi. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Bu yüz yirmi ne? Bu kapatma süresi. İsterseniz siz buraya otuz girersiniz. otuz saniye içinde kapatılır. Ama ben zamanınız olsun diye. Şimdi bunu bir de iptal edeceğiz. Bilgisayar kapanmasın diye. Boşluk. Eksi C. Boşluk. Tırnak işareti. Buraya istediğimiz mesajı gireceğiz. Ne girelim? Bilgisayarınız kapatılacak deyip tırnağı kapatalım. İleri diyoruz. Shutdown exe'yi kabul ediyoruz ve buraya geldi. Şimdi bir dakika ya da neyse gerek yok. Şimdi biz bunu biraz daha inandırıcı hale getirelim. Özellikler deyip burada zaten hedef gösteriliyor. Şuradan simge değiştirelim. Tamam. Buradan ne simgesi çekelim? Şunu yapalım. Tamam. Uygula. Tamam. Yeniden adlandır. Bilgisayarım dedim. Şurada orijinali var. Onu attım bir kenara. Şunu koydum şöyle. Adam geldi. Pardon. Bilgisayarına bakacak. Tıkladı. Dedi oturum oturumunuz kapatılan kapatılmak üzere. Bilgisayarınız kapatılacak. Kapat dedi. Yani tabii bu yüz yirmi iki dakika sonra bu gerçekten de kapatılacak. Şimdi bunu ön, engellemek için C M D'yi açıyoruz. Komut sistemini. Buraya shut down eksi A yazıyoruz. Enter diyoruz ve oturum kapatma iptal edildi. Gördüğünüz gibi. Ben bunu yok edeyim, yoksa bilgisayarım kapanabilir benim. <laughs> Çok bilgisayarıma girdiğim için. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız üçüncü seriyi de çekebilirim. Tabi on like ve üstü olacak. on like ve üstü gelirse yeni video çekeceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, paylaşmayı ve de like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ya ben Pis eller bile sonuna kadar videoları yapmalıyım. Bu da benim tasarımım Türk şakası. Yapımı yapın. Olması.